Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle borsanın düşüşünü konuşacağız ve SXP'nin son durumlarına bakacağız. Şimdi borsa genel olarak düştü ama şöyle telaş etmeye gerek yok. Yani şimdi birçok kişi telaş etti, çıktı, etti, parasını kaptırdı. Ama biz çıkmıyoruz ve son ana kadar bekliyoruz. Zaten bizim gibilerin çıkacağını da düşünmüyorum. Ben düşünmüyorum açıkçası. Bu kanalı takip etmenizi de düşünüyorum. Yani bu kanalı takip edin, kazanın diyorum size. Şöyle ki SXP'den mesela şu anda toplama seviyeleri güzel, çok iyi yerlerde. Çünkü SXP'nin en düşük noktalarına kadar gördük yani neredeyse. Bayağıdır bu seviyelere gelmemiş durumdaydı. Bakın şöyle size bir haftalıkta gösterelim bunu. Evet, görüyorsunuz gerçekten yani daha ilk çıktığından beri coin bu kadar düşmemiş. Yani bayağı uzun zamandır bayağı o kadar düşmemişti. Bakın hani bu düşüş oldu ya. Şöyle bir düşüş oldu ya. Bakın şuralara kadar serttik değil mi? Aynı şuradaki olay. Bakın hop düşüyor düşüyor düşüyor. Bakın şu anda buralardayız değil mi? Evet, buralardayız değil mi? Tam şuralardayız işte. Biraz daha düşüş gelebilir mi? Gelebilir. Sonradan toparlar. Bak toparlıyor biraz. Toparlıyor. İniyor. Biraz daha toparlar toparlar. İnebildiği kadar aşağı insin arkadaşlar. En sonunda bakın görüyor musunuz SXP'yi? Of, yükselişi görüyor musunuz? Aynı şeyi ben bir daha bekliyorum. Burada güzel, çok sağlam bir düşüş oldu. Şu kadarlık şöyle elimize şey alalım. Şu kadarlık bir düşüş oldu. Daha devam edebilir. Ondan sonra bizi çok iyi yerlerin beklediğini ben size söyleyeyim. Eğer bir seviyelerine gelirse buradan çok iyi dönüş yapabilecektir. Yani şuradan bir çıkar, aklınız almaz yani. Aklınız almaz, bir anda çıkar gider. Zaten öyledir. Dediğim gibi birçok coin'de öyledir. Mesela günlükte baktığımızda dediğim gibi biz en son şunu da silelim. 2 ve 2.3 layer'lerini alım seviyeleri olarak işaretlemişiz. Şöyle günlükte de aslında şöyle gördüğünüz gibi hop bir çanak formasyonu var gibi. İnşallah bu olur. Şöyle bir çanak formasyonu var gibi. Buradan 2.5'lere rushlarsa pek güzel olur. Şöyle gördüğüm gibi. Aslında o kadar da düşüş var mı bakalım. Zaten bizim dediğimiz yerler toplama seviyeleri 2.1'ler. Ve kaç %20 yani %30 bir düşüş var. %30 bize zarar vermez. Daha çok güçlendirir bizi. O yüzden bekleyeceğiz dediğim gibi. Peki yüksekten alanlar için neler diyebilirim? Yani şöyle ki şu seviyelerden alan arkadaşlar için dedik ki bakın arkadaşlar bu seviyeler önemli seviyeler. Buradan almayın. Burada yükselişi bekleyeceğiz dedik. Bu seviyelerden alan, yani şuralardan falan toplayan arkadaşlar için de, şuralardan falan toplayan arkadaşlar için de şöyle ki 2.6 falan oralardan toplayan arkadaşlar da içine geçmiş olsun diyorum ama bekleyeceksiniz yani çıkmanızın bir faydası yok. Yoksa kaybedeceğiniz sayı büyük ciddi rakamlar olacak çünkü yaklaşık %70 falan yani %70 gördüğünüz gibi %75, yani yüzde neredeyse bayağı bir düşmüş. Hele şuralarda satan arkadaşlar vardı, yani ben gördüm. Arkadaş burada satmış gitmiş. Dedi ki coin batacak falan, yani şuralara bakın. Dedi ki bana şuralara kadar, şuralara kadar gidecek dedi coin. Buralardan aşağı 0.6 seviyelerinin geri seviyelerine düşecek ve bir daha da zor toparlar, bir seneye anca toparlar dedi arkadaş ve çıktı. Ama öyle bir şey olması mümkün değil. Yani mümkün değil öyle bir şey olsun. Mümkün değil. Dediğim gibi biz toparlayacağına inanıyoruz SXP'nin. İnşallah toparlayacak. Bitcoin'in şu anki seviyesi biraz da iyi. Yani Bitcoin'e bağlı aslında. Yoksa coin böyle düşmezdi. Sadece altcoin'lerin genel düşüyor. Sadece biraz SXP bundan biraz fazla etkilendi. Evet, fazla etkilendi. Ama yükselişi de fazla etkileneceği, yani Bitcoin yükseldiğinde de fazla yükseleceğine inanıyorum ben. Çünkü Bitcoin bir başını sallasın, 60K'lara bir rush başlasın, yani gitme başlasın. Yılbaşı önemli mesela bizim için. O zaman SXP'nin de onu takip edeceğini düşünüyorum. Yani mesela Bitcoin 60K'lara gelince SXP'nin şöyle bir yükseliş. SXP birden rush yapıp şöyle bir yükseliş yapması mümkün mü? Mümkün. Çünkü 60K'lar gerçekten güzel rakamlar. Biz sadece 5K düşünde 0.2'lerden buralara düşüyorsak 5K yükselince de aynı şeyin olacağını size söylüyorum. Şimdi dediğim gibi SXP'de bunları söyleyebilirim. Ama şöyle sabredeceksiniz. Yani bu piyasada sabretmek önemli. Bakın şuradaki düşüşte bakın. Şuradaki düşüşte herkes çıktı bakın. Hop, gördünüz mü? Bir gecede fitil attı ya. Şu an bu ne için abi? Bu olağanüstü bir şey mi yani? Hiç böyle düşme ihtimali var mıydı? Biz teknik analizlerde yoktu. %85, %81 düşmüş. Böyle bir düşme ihtimali var mıydı? Yoktu. Ama işte dediğim gibi piyasada oynayan arkada yani piyasada işlem yapan kişiler bunu düşürttü. Kendi akıllarıyla düşürttü. Yani düşünün bak 2 nokta, şöyle ki bakalım. 2.6'lardan alan arkadaşlar için şu anki şu kadarlık düşüş, o biraz az oldu. Bir dakika, niye öyle olmadı? Evet, %50, %51 yükseklikte bir düşüş olmuş. İşte dediğim gibi SXP'de bu noktalar çok önemli. Yani dikkat etmemiz gerekiyor bu noktalara. Herhangi bir çıkma işlemi yapmayın, satma işlemi yapmayın, bekleyin. Dediğim gibi sabreden kazanacak. Bizi takip edeceğinizi düşünüyorum. Çünkü gerçekten güzel videolar paylaşıyoruz. Bu videoda da dediğim gibi SXP'nin ilerideki vadelerinden de bahsedelim. İleriki vadeleri bizim için üst vadelerdir. Yani dediğim gibi şöyle ki şuradan devam edebilecek bir yükseklikte yükseliş yapabilir demiştik en son.
Şuradan güzel bir yükseliş yaparsa bize onlar 5'ler bekleyen 5 dolar bizim hedefimiz şu anda. 5 dolara gelirse yaklaşık bir seviyelerinden benim toplama noktalarım yaklaşık bir seviyelerinden yaklaşık 5x yaparız diye 5x yaparız. Güzel olur dediğim gibi. Şu anda ben zararda değilim açıkçası. Ama karımdan gitti, yani karım azaldı. Ama yani düzelteceğiz. Her şeyi düzelteceğiz. Her şey düzelir. Her şey yoluna koyulur. Bu zamanda piyasaya pek bakmayın. Vakit geçirin, kitap okuyun, bir şey yapın. Yani zamanınız geçsin ama piyasaya bakmayın. Piyasa şu anda sıkıntılı. O yüzden piyasayı bir ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay, 5 ay fark etmez. Açmayın. Ne zaman SXP düzelirse işte o zaman bakmaya devam edin. Keyifle diyorum. Bu videodan bu kadar da millet. E, hayırlı bol kazançlar diyorum. Hayırlı günler diyorum millet.